Bunlar bu şimdi e, Tapduk Emre Hazretleri'nin köyünün yukarısında yayladayız. Nanlahan Yaylası. Burada mübarekler yatıyor. Bu mübareklerden biri Cafer Sadık Rahim Baba Hazretleri. E, öbürkünün ismi verilmemiş. Bu mübarekler e, burası istimlak edilmiş aşağıda bir yer ve baraja çevrilmiş. Mübarekler o barajdayken rica edilmiş. Demiş ki efendim bizim sizin burada kalmanıza razı değiliz. Sizi buradan alalım, başka yere taşıyalım. O ricalarını kabul etmişler ve binlerce insan gelerek kazılar yapılmış ve o binlerce insanların huzurunda yeniden kefenlenip buraya mübarekler taşınmış. Biz de şimdi burada ufak bir zikir yapacağız ve dualar okuyacağız inşallah. Mübareklerin maneviyatından yardım dileyeceğiz ve hiç e, meftaların hiç cesetleri bozulmamış bir halde, yani bozulmamış derken e, hala kemikleri vesaire ve baldırların hepsi durur vaziyetteymiş. Sadece bir mübareğin bir tanesi bir mübareğin birinin dişi yokmuş, o kadar. Aşağıda Tapduk Emre Hazretleri'nin orada türbedar anlattı bize. Kendisi de gözüyle görmüş. Diyor ki bir kolu diyor bizim bir baldırımız kadar heybetli mübareklerdi. Sadece birinin bir dişi yoktu. Bunlar bu mübarekler subaylarmış, savaşçı e, velile, veliluhlardanmış, evliyalardanmış inşallah. Biz ziyaretlerini yapalım, himmetlerine nail oluruz inşallah. Allah-u Teala bu mübareklerin suyu hürmetine bizlere de onların izinden gitmeyi nasip eyler inşallah. Baba hu pir. Hadi bismillahirrahmanirrahim.